Merhaba herkese. Tarihlerimiz 10 Temmuz 2017 günlerden Pazartesi. MecoMay Live devam ediyor. Saatlerimiz 5:40. Yani öğleden sonra. Evet, oteldeyim. Rahatım yerinde. Az önce duş aldım. Çok sıcak havalar var. Bundan dolayı sık duş almayı tercih ediyorum. Çünkü yani havalar sıcak. Yani hijyenik olmamız lazım. Herkese de bunu tavsiye ediyorum. Meço hayat güzel yani. Hayat boş, pompala coş by MecoMay Live. 10 Temmuz 2017 Pazartesi.